İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Elazığ depreminin beşinci gününde Deprem Koordinasyon Merkezi'nde deprem bölgesindeki okulların açılış tarihleriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Elazığ depreminin üzerinden beş gün geçti. Deprem bölgesinde hayatın normale dönebilmesi için tüm Türkiye tek yürek olmuş şekilde çalışmaya devam ediyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da deprem bölgesinde yarı yıl tatilinde olan öğrencilerin okullarına dönüş tarihlerini Deprem Koordinasyon Merkezi'nde açıkladı.
Ee, onun için biraz sonra söyleyeceğiz.
Bakan Soylu'nun açıklamalarına göre bölgedeki okullar on Şubat'ta, üniversiteler ise on yedi Şubat'ta tekrar eğitime başlayacak.
üç Şubat'ta e, okullar açılıyor idi. E, dün akşam arkadaşlarımızla, Sayın Valimizle, Malatya Valimizle ve arkadaşlarımızla istişare ettik. Sahanın durumunu da görüyoruz. E, çünkü e, bir taraftan e, evlerine giremeyen vatandaşlarımız var, ağır hasarlı evler var. Çocuklarımız tabii bu e, depremden en çok etkilenenler. E, onun için biraz sonra söyleyeceğiz. Psikososyal destekler de gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ve e, onların kitapları, giysileri evlerde kalmışlar. E, bizatihi bizim şahit olduğumuz e, böyle çok e, olay var. Onun için e, hem e, öğretmenlerin gelişi hem de deprem sebebiyle Elazığ ve Malatya'yı ilgili ilçelerini terk edip hem e, başka yerlerde, bazıları şehrin dışında e, konaklayan vatandaşlarımız var. Dışarıdan gelecek öğretmenlerimiz var. Tüm bunları değerlendirdiğimizde e, ortaya koyduğumuz sonuç, e, Sayın Milli Eğitim Bakanımızla da arkadaşlarımızla değerlendirdik. Biraz önce de Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettik ve e, üç Şubat'ta e, Elazığ'ın tamamında e, açılacak okulların on Şubat'a, e, aynı zamanda e, Malatya'da e, üç Şubat'ta açılacak okulların Doğanyol, Pütürge, Kale ve Battalgazi ilçelerinde on Şubat'ta açılması konusunda kamuoyuna e, bir duyuru yapma zarureti ortaya çıkmıştır. E, özellikle e, üniversitelerde de ara tatil var. E, ama e, buradaki, yani Elazığ'daki Fırat Üniversitesi'nde sınavlar vardı, onlar ertelenmişti. E, onun ötesinde e, onların da okulları on yedi Şubat'ta e, açılacak. Onun için e, bu esnada elbette ki e, herhangi bir ertelemeye de gerek yok, sınavlar ertelendiği için.